Eskiden, yaz mevsimi güneşli günler demekti. Son yıllarda yaz mevsimi resmen orman yangınları mevsimi oldu. Nitekim, Çanakkale'deki yangın hepimizi etkiledi. Batı Trakya'da Türk köylerini yakan orman yangın da üzdü. İşte, yaşamı böylesine etkileyip çaresiz bırakan orman yangınlarını söndürme konusunda farklı düşünce, bu tür konulara kafa yorduğunu bildiğimiz Yıldırım Belediye Meclisi üyesi Ali Mollasalih'ten geldi. Diyor ki, her yanan ağaç canımızdan can alıp götürüyor. İklim değişikliği ile birlikte tüm dünyada orman yangınları arttı ve büyük zararlara yol açıyor. Maalesef ülkemizde de son yıllarda büyük orman yangınları yaşanıyor. Üzerinde durduğu şu, tüm imkanlar seferber edilse de bazen günlerce ormanlarımızın yanıp kül olmasını izliyoruz. Ama insanoğlu doğanın çığlığı felaketlere her zaman çözüm bulmayı başarmış. Orman yangınlarıyla da teknoloji desteğiyle mücadele ediliyor. Ardından, yangın söndürme uçakları ve helikopterleri bu mücadelenin en önemli araçları. Ancak gece görüşü olmayan helikopterin müdahalesi hava kararınca sona eriyor. Anımsatması yapıp şuna dikkat çekiyor. Türkiye, son yıllarda savunma sanayinde kelimenin tam anlamıyla uçuşa geçti. Özellikle İHA'lar gurur kaynağımız. Ege'nin iki yakasındaki yangınları iki tarafa da ait biri olarak üzüntüyle izlerken savunma sanayinde edindiğimiz tecrübeyi orman yangınları ile mücadelede de kullanabileceğimizi düşündüm. Gözlemi şu, sabotajla çıkarılan orman yangınları eş zamanlı ve çoklu noktalarda. Bu durumlarda mevcut söndürme araçları ve insan gücü birden fazla bölgeye dağılınca güç ve kapasite bölünüyor, yangını kontrol altına alınamıyor. Önerisi de şu, bu tür yangınlarda, arazi şartlarından bağımsız olarak havadan bölgeyi gözlemleyen İHA'lar, sabote edilen her noktaya akıllı yangın söndürme bombası taşıyıp atabilir. Yangında İHA'lar uçaklardan daha avantajlı. Gördük ki, Yıldırım Belediye Meclisi üyesi Ali Mollasalih, yangın söndürme önerisini araştırarak yapmış. Dedi ki, başta orman yangınları, birçok yangın artık insansız hava araçları, İHA ile tespit ve takip ediliyor. İHA'ların havada kalma süreleri ve uçuş maliyetleri helikopter ve uçak gibi pilotlu sistemlere göre daha avantajlı. Bu nedenle akıllı yangın söndürme bombalarını İHA'ların taşıması mali kazanımlar sağlar. Gürkan'la Bahçeli'ye giden Başkan Aktaş, oğlunun düğününe davet etti. Ankara'da, çarşamba günü A K Parti'nin her ay yaptığı il başkanları toplantısı vardı. O sabah, Mudanya'daki Şükrü Çavuş Aile Destek Merkezi'nde akademisyenlerle akademik oda başkanlarına yalın belediyecilik uygulaması sunumuna katılan Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş öğleden sonra da bu toplantıya katılmak üzere A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan'la Ankara'ya gitti. Toplantı öncesi, Gürkan Aktaş ikilisi ilk olarak M H P Genel Merkezi'nde, aynı zamanda M H P Bursa Milletvekili olan M H P Genel Sekreteri İsmet Büyükataman'ı ziyaret ettiler. Sonra da, hep birlikte M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin makam odasına geçtiler. İşte, bu sürpriz ziyarette Başkan Aktaş, iki Eylül Cumartesi günü G U H E M'de gerçekleştirilecek olan, oğlu Safa Hilmi Aktaş ile Bedriye Taç'ın nikah töreni ve düğünlerine davet etti.
Ankara'da Dostlar Buluşması. Selami Yıldız, iki bin on beş yılında Bursa İl Emniyet Müdürü olarak atandı, iki bin on yedi yılında da Adana İl Emniyet Müdürü atandığı için Bursa'dan ayrıldı. Geçen hafta, Emniyet Genel Müdür Yardımcısı olarak görevlendirilen Selami Yıldız'ın dün Bursa'dan konukları vardı. A K Parti İl Başkanı Davut Gürkan ve Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş, dost ziyareti yaptıkları Yıldız'ı yeni görevi nedeniyle kutladılar. Yeni keşfedilen kuyruklu yıldız Nişmura sabaha karşı Mudanya'dan geçti. Gökyüzü fotoğrafçılığı, öncelikle sabır ve emek istiyor ama her şeyden önce bilgi gerekiyor. Çünkü rastgele astronomi fotoğrafı çekilemiyor. Nitekim, Bursalı gökyüzü fotoğrafçısı Uğur İkizler, altı gün süren büyük sabırla, yeni keşfedilen Nişmura kuyruklu yıldızını bekledi. Sonunda, yirmi iki Ağustos günü sabaha karşı dört yirmi dört ila beş on saatleri arasında Nişmura kuyruklu yıldızının Mudanya'dan geçişini görüntüledi. O anları, keşfedilen kuyruklu yıldız şafak vakti gökyüzünde bulunuyordu ve güneşe yaklaşıyordu, diyerek paylaşırken gökyüzü meraklılarını heyecanlandıracak haberi verdi. Eylül ortasında akşam gökyüzünde kısa bir süreliğine yine görülebilecek ve otuz beş derece kuzey enleminde gün batımından otuz dakika sonra ufkun beş derece üzerinde olacak. Uyarısı da şu: bu günlerde olacak parlak ay ışığını unutmamak lazım. T S E'den belge ziyareti. Standardı uygulayandan çok belirleyen ülke olmak hedefimiz. T S E Bursa Koordinatörü Mehmet Hüsrev, bu yöndeki çalışmalar kapsamında sanayicileri ziyaret edip T S E belgeli ürünler kullanmaya çağırıyor. Bu kapsamda, Hüsrev, İn ziyareti sonrası, Bursa Çimento Genel Müdürü Osman Nemli de, bundan böyle paydaşları ve tedarikçi değerlendirmelerinde T S E belgeli ürün firmaları tercih edeceklerini söyledi.